Yapay zekaya sorduk. Yepyeni süper kahramanlar tasarlasan nasıl olurdu? İşte karşınızda hiç görmediğiniz 10 ilginç kahraman. 10. Zenitron. Güneş patlamalarından güç alan, enerjiyle şarj olup gökyüzünü kontrol eden bir mega varlık. 9. Void Stitch. Evrenin karanlık boşluğuyla bağlantılı, boyutlar arası geçiş yapabilen bir dikiş ustası. 8. Ember Fox. Alevlerden doğmuş tilki ruhlu, hız ve illüzyon ustası bir sokak kahramanı. 7. Spectroblade, renk spektrumlarını silaha dönüştürebilen, görünüşünü ışıkla değiştiren bir savaş ustası. 6. Iron Pollen, doğayı teknolojiyle birleştiren, nanobot tohumlarla büyüyen zırhlar oluşturan yeşil koruyucu. 5. Lucentra, ışıktan yaratılmış, görünmezlik ve ışınlanma gücüne sahip bir enerji varlığı. 4. Arctix, kutup soğuklarını silah gibi kullanan, mutlak sıfırın altına inebilen bir buz lordu. 3. Neurovox, sadece sesiyle düşmanları etkisiz hale getirebilen bir zihin manipülatörü. 2. Pyrakor, ateşi zihniyle kontrol edebilen, lavlarla zırh oluşturan bir volkan savaşçısı. 1. Chronoshade, zamanı bükerek savaşan, geleceği bir saniye önceden görebilen gölgelerden doğan bir kahraman. Bu kahramanlardan hangisi bir filme dönüşmeli sence? Yorumlara yaz, takip etmeyi unutma.